Şu an PUBG Mobile'da uçağa binmek üzereyiz. Herkese davetimizi atalım. Kim benimle atlamayı kabul edecek? Kabul etseler iyi olur çünkü isimleri çocuklar atlayın.
Bunlar.
Evet, şu an gidiyoruz. Atlıyoruz. Bizim adamlar da oraya atlamış. Wow, gelin buraya. Aa, güzel bir yermiş. Beğendim. Çok güzel bir yer.
Evet arkadaşlar, size kağıt da gönderebiliriz. Yakınımızda bitiriyorsunuz değil mi? Değil mi arkadaşlar? Abone olanlara yani.
Evet arkadaşlar, şu an yanımda olan iki tane 3 YouTuber arkadaşım var yanımda. 3 arkadaşım var. Birinin ismi Süleyman.
Arkadaşlar bizim kanalımızın ismi Elif Koran, Ayşenur Dulda, Ebu Bekir Erdinç.
Ama ve son olarak Yozgat 66 Yiğit.
Ama bizim
Bu da benim kanalım oluyor.
Ayşenur Dulda telefonun eski sahibi olduğu için hesap öyle kurulmuş. Elif Koran da o da öyle olduğu için arkadaşlar telefonu.
Normalde teyzemin tableti.
Ben de tableti yeni aldığım için arkadaşlar 1 milyar yapıyor.
Aa. Canım okuyor kötü. Çatışma sesleri geliyor. İmdat! Anahtar. Fly. 3 numara bayılmış. Kurtarmam seni 3 numara. Ölmek zorunda. Çatır çutur sıkıyorlar.
Evet arkadaşlar, Mehmet tabletini oynadığı için biraz kasıyor.
Aşağı kaçacağım.
Biraz da hastayım.
Adam anam. Şerefsiz.
Arkadaşımızdan takayım. Manyak takım arkadaşımıza sıktı arkadaşlar.
Oğlum ben sıktım bana silah verecek mi diye.
Mehmet.
Kimsin oğlum sen bana sıkıyorsun? Bir armut. Geliyorum.
Evet arkadaşlar.
Sinsi. Anam sıkacaklar bana kız. Öleceğim.
Bunlar konuştuğu için özür dileriz arkadaşlar.
Kimsiniz oğlum? Lan! Öldürecekler beni.
Evet arkadaşlar, çok abonemiz olursa size daha da güzel videolar çekeceğiz. Geçmiş olsun dileklerinize teşekkür ederim çünkü boğazım ağrıyor.
Sıkmıyor. Geber. Kaçıyor mu? Evet alalım. O kadar öldürdük, ödülünü de alalım herhalde. Bir şey çıkmadı.
Şunu kapatalım. Aha gördüm birini. Şimdi ebesini kurşuna dizdim.
Mehmet burada.
Ha, şimdi adamları laciverde boyayacağım. Ha, laciverde boyayacağım şimdi. Aha da laciverde boyadım.
Ondan abileri boyadı.
Evet arkadaşlar, Mehmet'in küfür ettiğini özür dilerim. Kendisi böyle sinirlenince gider.
Evet arkadaşlar, bu ilk oyun videolarımız olduğu için
Bugün büyü yapıyoruz.
daha sonra daha büyük videolarımız da gelecek. Arkadaşlarımızla birlikte oynayacağız. Onlar da şeyleri var. Kanalları var. Onlar da video çekecek.
Benim iki tane yanlışlıkla iki tane çektim. Yalnız arkadaşlar öyle komik ki ama 5 dakika 5 tane bilirsiniz.
Ha, evlere gidiyoruz.
Ama çok komik arkadaşlar.
Gülmekten geberirsiniz.
Evet. Kim olsun bu?
Aha, birini laciverdi boyayacağım.
Evet, laciverti boyayız.
Şerefsiz.
Güzel güzel.
Gel buraya. Oo!
Selam yapayım.
Büyük videolarımız olduğu için utanıyorlar.
Aha, 3 seviye kask çıktı.
Utandıkları için korkuyorlar arkadaşlar.
Oo, M416 alayım.
Aldık gitti.
Sağ ol kardeş.
Tamam mı şişler?
Şimdi sefer küfür etti ya Ayşe'nin yüzünden.
O yüzden çekmiyorum. O yüzden şey yapacağız değil mi? Ne yapıyor? Bak bir ortadan çizeceğim, tamam. Sadece izleyin.
Ama sileme. Güzel olursa silmeyecek. Evet arkadaşlar, şu an gidiyoruz. Kendimi tehlikeye atıyorum derken biri çıka geldi.
Arkadaşlar, siz like atarsanız size bu şekerden vereceğim. Bir tane tatlı şeker var.
Dünyadaki pahalı şekerlerden birisi.
Evet.
Evet arkadaşlar, biri diyor ki bana gel beni laciverde boya diyor.
Benim gidiyor.
Aha gördüm seni, laciverde boyayacağım. Gel buraya.
Mermisi
Ben gidelim.
Ölmeyecek ya.
Evet, bir şey çıkmadı adamdan.
Evet.
Evet, şu an eve gidelim. Evet arkadaşlar, ben bir iki sene önce de oynadığımda tam bu noktada şu gördüğünüz çalın dibine böyle amcamla oynarken tam böyle çökmüştüm ki bir talihsizlik yaşandı.
Bu Ömer amcam herhalde. Ömer. Bak ne diyor? Yozgatlı komando Ömer değil.
Evet arkadaşlar,
Burada video çekiyoruz, rahat verme.
burada zor şartlar altında video çekiyoruz. Her taraftan bir ses geliyor.
Evet. Böyle tap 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 diye çıkıyorlar.
Evet, şu an vur vur vuruyorlar.
He, öküz gibi vuruyorlar şu an. Oh, dilim damağım kurumuş lan. Oh, içeceğimizi içelim. Sargı bezimizi sarak ve küpümüzü kullanamayız. Çok. İntihar etsem mi acaba? Evet. Woohoo. Ha, silah.
Nereye?
Silah var.
Bir de
18
Vallahi silah.
içecek.
kişi kalmış arkadaşlar. Görürsünüz. Görürsünüz dedim. 18 kişi kaldı. 17.
DP, evet arkadaşlar, bu kimse DP'yi sevmediği için DP'yi almıyorlar. Ama aslında DP en güzel silah. Oo, bayağı kişi geliyor. İptal. Anam. Az daha arkadaşlar, az daha çıkıyorum bir de. Oha. En geride kalan adam benden ileride. Oo, 14 kişi. Geliyordum, geliyorum kardeş.
Evet arkadaşlar, arkamızdan vuruyorlar.
Au.
Şu an çok pis vurdu.
Geri lan. Seni geberten şerefine ebeni. Oh. Evet arkadaşlar. Öldüm.
Evet, bugünkü videomuz bu kadar olsun arkadaşlar.
Ve dondu. Kaçıncı oldum? Anasını laciverde boyadım. Evet arkadaşlar, videomuzu sonlandıralım.